Merhaba çocuklar. Bugün sağlıklı ve sağlıksız yiyecekleri birlikte öğreneceğiz. Şimdi iki kahvaltı masasına bakalım. Bu masalardan biri sağlıklı, diğeri ise sağlıksız yiyeceklerle dolu. Sağlıklı masada peynir, yumurta, salatalık, domates, süt, bal ve pekmez bulunur. Diğer masada ise çikolatalı ekmek, kurabiye, çörek, cips, meyve suyu ve gazlı içecek gibi sağlıksız yiyecekler var. Sağlıklı yiyecekler bize enerji verir, bizi güçlendirir ve kendimizi iyi hissetmemizi sağlar. Sağlıksız yiyecekler ise çok fazla şeker veya zararlı maddeler içerdiği için sık yenmemelidir. Atıştırmalık olarak genellikle cips, şeker ve meyve suyu tüketilir. Ama bunlar çok fazla şeker içerdiğinden vücudumuza iyi gelmez ve hastalıklarla savaşmamıza yardımcı olmaz. Bazı yiyecekler sağlıklı görünse de aslında değildir. Meyve suyu kutusu dışarıdan sağlıklı görünür ama içinde çok fazla şeker vardır. Endişelenmeyin, sağlıklı atıştırmalıklar da var. Elma dilimleri, yoğurt, ceviz, badem, kayısı gibi yiyecekler hem lezzetli hem de çok faydalıdır. İşte bu kadar. Artık sağlıklı yiyecekleri ve sağlıksız yiyecekleri tanıyorsun. Sağlıklı beslendiğinde kendini daha güçlü, enerjik ve mutlu hissedersin. Unutma, vücudun sana iyi bakmanı ister. Haydi şimdi sağlıklı seçimler yapma zamanı. Görüşmek üzere.